Hande Baladın'la birlikteyiz. Hande, tebrik ediyoruz. Bizim için hücumda özellikle çok iyi bir karşılaşmaydı. Blok defans kurgusunu çok etkili kullandığımız bir mücadele oldu. Nasıl değerlendiriyorsun? Bir üst turdayız.
E, mutluyuz tabii ki bugünkü e, maçtan galibiyetle ayrıldığımız için. E, dünkü maç itibariyle oynadığımız bütün maçları final gibi oynamaya çalışıyoruz. Çünkü aldığımız her sayı, her set bizim için çok önemliydi e, gruptan çıkabilmek için. Bugün de e, sahada güzel bir takım oyunu sergilediğimizi düşünüyorum. Çok keyif alarak, birbirimize yardım ederek güzel pozitif bir enerjiyle sahada olmaya çalıştık. Bunun da e, ekranlara yansıdığını düşünüyorum. E, yarın da Polonya ile ev sahibine karşı, pardon bir sonraki gün, <laughs> ben çok alışmışım her gün maç oynamaya. <laughs> Bir sonraki gün, cumartesi günü galiba, günleri de unuttuk artık. Ee, Polonya'ya karşı bir karşılaşma olacak. Burada çok fazla Polonya seyircisinin olacağını biliyoruz tabii. Muhtemelen full e, sahaya, full tribünlere karşı maçı, maçı oynayacağız. Ama e, oldukça da Türk taraftar var. Onların da burada tek yürek olup en güzel şekilde grubun son maçını da galibiyetle bitirmek istiyoruz.
Hande, bugün hücum yüzden oldukça iyiydi. E, turnuvanın ilk maçlarına nazaran çok iyi bir performans gösterdin. Bize izletmek istediğin Hande Baladın bu mu?
Vallahi açıkçası e, ilk üç maçta tam istediğim performansı gösteremedim. E, bunun da sıkıntısını aslında biraz mental olarak yaşıyordum. Çünkü neler yapabildiğimi biliyorum, neler yapabileceğimi de biliyorum. E, kendime güvenim her zaman tam. Sadece e, daha iyisini göstermek istiyordum. Bugün de daha sakin bir kafayla, daha soğukkanlı bir şekilde <laughs> sahada e, normalde ne yapıyorsam onu göstermeye çalıştım. Umarım bundan sonraki maçlarda da bu tarz performansla devam edip takıma olabildiğince yardım ederim.
Hande, yakandaki nazar boncuklarına dikkat çekmek istiyorum. Kameraman arkadaşım Ömer Çıtır da seyircilerimize gösterdin. Göstersin, bunun bir anlamı var mı?
Ya benim başıma çok tuhaf tuhaf <laughs> şeyler geliyor. O yüzden e, biraz da belki korusun diye taktım ama e, normalde nazar boncuklu kolyemi takıyordum. Onu unuttuğum, unuttuğum için yanımda bunlar vardı. Umarım beni koruyordur.
Umuyoruz bütün turnuva boyunca uğur getirir. Çok teşekkür ederiz.
<laughs> Teşekkür ederim. Sağ olun.
Hande Baladın'ın görüşlerini aldık.